Kuyruklu da yüzüyor. Mükemmel bir arabalardan biri. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir videoyla tekrar karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Mitsubishi'nin e, Lancer'ı, yani Evo serisinden bir araba, iki bin beş bir model. E, kaputu da gördüğünüz gibi karbon fiber kaplama. Zaten tekerler gördüğünüz gibi sponsorlu O Z'nin. E, arka spoiler'da bagaja bağlı olduğu için inanılmaz bir hava veriyor arabaya. Yanımda Muhammed var. Nasıl bir yorum yapmak istersin?
Merhabalar ilk önce. E, arabanın rengi, tonu çok güzel. Hız yapabileceğini inanıyorum. Çok hız yapabileceğini.
Yani e, Lamborghini'yi geçerler diyor. Ne dersin?
Bence geçer inşallah.
Deneyelim mi?
Lamborghini'ninki kaç?
Lamborghini üç yüz on dört olması lazım. üç yüz on dört diye biliyorum. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Serbest sürüş modunda. Hadi. Başlıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bakalım ne kadar hızlı.
Hız denemesindeyiz. Canavar gibi başladık. Kaç yaptı?
Direkt
üç yüz altıyı gördük şimdi. Dur biraz daha basalım.
daha açık bir alan olsa daha fazla hız yapabilir.
Yol aslında daha düz. Orada basmak daha güzel değil. Basıyorum ya. Nasıl uçurduk yalnız?
Aynen, hiç böyle bir araba.
Havada ters paranda atıyor ters.
İnşallah.
Yani hiç tek tek arabaları güzel yani hızlı yani araba.
Hızlı olabilir.
Kuyruklu da yüzüyor. Mükemmel bir arabalardan biri. Bak da. üç yüz on dokuz gördüğünüz gibi üç yüz on dokuzu gördü araba. Lamborghini bile üç yüz on dört görüyordu yani.
Lamborghini geçti.
Ama belki bunu geçecek de bir araba olur yani.
Daha bütün arabaları test ediyoruz.
Evet yani. Yani bütün ara, oyundaki bütün arabaları test edeceğiz. İnşallah. Bu arada korku videosunu beğenenler like atsın lütfen.
Sen ne düşünüyorsun Korku videosu hakkında?
Ben çok komik güç bekliyorum.
İnşallah. Hayır ya, yapıyoruz işte.
Oraya çarpmasaydı üç yüz on beş oluyor. Geçerdi bence oraya çarpmasaydı.
Geçmez ya. Biz testimizi de yaptık. Arabayı da tanıttık. Bugünlük bu kadar. Önden gösterimini de yapayım hatta. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Son bir diyeceğim var mı?
Görüşürüz. Like atın bak. Like atmıyorsunuz, yorum atmıyorsunuz.
Evet, atın lütfen.